Şeytanın unutmayın en mühim bir desisesi ne yapmaz? Kendini kendine tabi olanlara unutturur, inkar ettirir. Yahu der benimle şeytan ne alakası var bu yaptığımız işin yani şimdi? Ne alakası var? Metrobüste geliyor adam. Birine dedim bir şeyler anlatayım. Abi dedi burada mı? İyi dedim valla doğru burada konuşulmaz. Allah'ın burada ne iş var <laughs> metrobüste? Yani <laughs> belli yani sanki ya Rabbi. Ya bugün Allah'ı konuşurken bile tartışıyor adam. Allah nerede diye soruyor arkadaş yani. Ya o şeytan nerede diye sor. Sen ne yapacaksın? Allah kaybolacak değil yani <laughs> yok olacak değil. Allah her yerde. Ya adam şeytanı sormuyor. Hiç kimse şeytan nerede diye sormuyor. <laughs> Herkes diyor Allah nerede? Yok Allah Allah. Şeytan nasıl yapıyor ya? Allah bize kendini hatırlatmak için kainatı ayetlerle doldururken onun <laughs> konuşmuyoruz. Ha, nerede olduğunu sorguluyoruz. Ama şeytan her yerde kendini Allah, kaytarırken biz hiç onu sorma ihtiyacı duymuyoruz. Yani. Şeytan nerede? Onu aramak lazım. Koordinatlarını bulmak lazım yani. Teşhis edemezsen sen mahvolursun. Sinsice hareket ediyor. Diyorum ya bakın bugün eğer ben namaz kılamıyorsam ve günahlarda devamlı bir hareketim varsa oturup böyle düşüneceğiz. Arkadaş, Ya Rabbi, ve kul Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve a'udhu bike Rabbi yahdurun. Ya Ya Rabbi bunların benim yanımda hazır olmalarından sana sığınırım ya Rabbi. Peygambere emirdir ya. Peygamberi kuşatan bir şeytan varsa. A'da aduvike nefsuke leti beyne. Ya insanın etrafını Kur'an diyor ben diyor onlara sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından her yerlerini kuşatacağım ben onların diyor yani. Levgviyennehum ecmaîn. Hepsini yoldan çıkaracağım diyor. Şeytan yemin ediyor Allah'a. Diyor ki ben hepsini yoldan çıkaracağım. Sen neyine güveniyorsun yani? Neyine güveniyorsun?